İçerisinde e, numarasını hemen kod numarasını buluyorum. Şeye bakarak şu e, her pozisyonu her pozisyonda bir dakikayı çekiyorum orayı.
Dakikaya göre.
Anladın mı? Kaç tane var? yirmi tane. O yirmi daha yok, beş sene de ancak yeni öğrendim.
Hocam çeke çeke alışmışsın zaten.
Bunu geç, e, iki gün e, bir hafta önce öğrendim. üç sal ligi maçını bir saatte.
Gir içeri, ön direk.
Evet, iyi pozisyon, vuruş.
Bravo Selçuk.
Kimden? Selçuk. Evet, bunu da hemen alabiliriz özete.
Hocam ben yemesi lazım ki diğer maç daha zor.
He. Güzel pas. O da güzel.
İyi pas lan.
Oo. Yani kaleyi çerçeveye tutsa gol yani.
Şey hiç kurtarma ihtimali.
İnanılmaz bir vuruş gerçekten. Karşılaşmanın en net pozisyonu Çubuk Gençlik'ten.
Sakin sakin.
Oo. Oo. İlk kontrol ve vuruş gole getirebilirdi ama.
Bravo hocam. Oğlum şu Görkem. Bravo Orhan, bravo. Ali.
Oo,
Bravo be. Bravo.
evet, gol geldi.
Golün yarısı onun.
Kimin?
yedi numaranın.
Adı ne? yedi numara asisti veren asist Orhan'dan, gol Ali'den.
Orhan. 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 Ali Özden. Evet.
Ali Öz'den tebrikler Ali Öz'den. Bir anda rüzgarın yönü değişti kırmızı karttan sonra sayın seyirciler. AYDINLIKEVLER bir sıfır öne geçti.
Bravo Orhan. Adamlar biraz şey yağlı. Aynı pozisyon burada bir daha gol oldu. Hatırlıyor musunuz hocam? Lan.
Şimdi buraya geçelim hemen.
Güzel pas. Değil değil olsa yok.
Oo.
Bravo Taci. Korner hoca. Orhan burada da. Bravo Orhan. Hocam bunu alın özete.
Alalım mı?
Alalım bunu alalım. Kaleci.
Orhan, Orhan, out.
Orhan bu taraf Orhan.
Orhan ayağının içinde biraz daha kavis verseydi gol olması işten bile değildi.
Selçuk çabuk Selçuk.
Kavis vermesi gerekiyordu biraz daha.
Bu tarafa verdi ama. Avantaj.
Bak orada dursa
Tehlikeli hocam işte.
ya orada biz de olsak aynı şeyi yaparız.
Ya pozisyon şey ya. Refleks açısından hocam.
Refleks.
Görkem sakin. Orta saha Furkan pas pas. Bravo Ali. En güzelini yaptı, en güzelini. Bravo Furkan.
Oo.
Vurdurma. Bravo Görkem.
Geç kaldı, geç kaldı.
Çık çık. Ahmet ters ters. At terse. Topa topa.
De pense, Selçuk terse. Evet, uzatmalardayız şu an. Uzatmalar ne kadar verildi belli mi?
İki dakika verdi hocam. Bizde o top bizde. Cumali bu tarafa. Kes ortayı güzel. Vur. Gol be! Bravo.
Kim attı golü?
Orhan.
Orhan.
Bravo Orhan. Bir gol bir asist hocam.
Bir gol bir asist mi?
Güzel. İşte bu pozisyon hocam.
Dur dur bir gol daha çekiyorduk neredeyse. Penaltı. Penaltı mı acaba? Ha, ceza sahası içiyse penaltı, evet. Ceza sahası dışında olmaları gerektiğini söyledi oyunculara. Kaleciye de uyarıyı yapacak ve ondan sonra penaltı atışı kullanacak. İkinci yarının e, üçüncü dakikası e, Çubuk Gençlik penaltı vuruşu kullanacak. on numara kullanıyor. Geldi, vurdu ve ters köşe ve iki bir oldu maçta. Çubuk Gençlik on kişi oynadığı maçta golle erken tanıştı ikinci yarı. Durum iki bir oldu. İkinci yarıda daha zevkli bir maç bizi bekliyor. Anladım.
Evet, Çubuk taraftarı. Evet, iki bir oldu. Bir dakika önce gelmişti gol. Şimdi e, futbol öyle bir değişik bir oyun, öyle bir güzel oyun ki e, dakikada e, değişebilir skor bir anda. Beklemediğiniz anda. Evet, kullan dedi. Evet, çok kötü. Şimdi bu boşlukta ooo, kim kaçırdı o golü? Ahmet ne yaptı öyle? Evet, Ahmet ikinci gol kaçırdı. Çok basit bir goldü. Evet, üç bir olacaktı.
İki saat işte ya. yüz, yüz küsür kilometre.
Uzakmış.
Ayaş'tan hemen sonra işte zaten ya.
Ee,
Ayaş'tan sonra.
Karadeniz sınırına mı giriyor içine? Yoksa Nallıhan kesin Karadeniz ikliminde de aynı zamanda.
Allah'ın tarafından. Allah'ından şey yapıyor. O tarafta.
Ee, o sınavda da çıktı. İç Anadolu bölgesinde mi diye Nallıhan, yoksa Karadeniz, başka bir bölgede mi? Hangi bölgede olduğunu, hangi bölgede olduğunu sordular.
Coğrafya sınavı değil mi?
Yarışmada yarışmada. Coğrafyada ben böyle bilgi şey sorularını sormam.
Değil mi çok
Yorum sorularını sorarım. Yorum. Dağlar kıyıya paralel uzanıyor. İşte bunun sonuçları mesela.
Asıl meslek coğrafya mı hocam?
Asıl meslek evet. Aha gol.
Az.
Oo.
Bravo Efe!
Kim kurtardı orada?
Bravo Efe, bravo!
Kaleci mi kurtardı? Bravo.
Bravo, çok iyi çıkardı.
Emin değilim.
Ha, pardon pardon özür dilerim.
Çünkü ben e, gün içerisinde elli kere baktığım için o yüzden biliyorum.
Bravo oğlum, bravo!
En çok bu işe bakan benim.
Çektin mi abi çalımı?
Ben öbür tarafa gidiyorum.
Vallahi çekiyorum he, çekiyorum. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Burada serbest vuruş var abi.
Şurayı hatırlat. Gelince hemen söyle.
Ya offside ya.
Müsait.
Kalenin içinde adam yok mu? Aman abi. Koş! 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 Aç ya! Koş lan! Yürü Cuma! Hadi Cuma! Hadi Cuma! Ya Cuma sen de! Hadi Cuma!
Hadi. Vur. Vur. Bravo.
Bomboş. Daha bomboş.
Bravo geçmiş. Bravo Orhan.
Abi, abi gel. Zımba. Abi gel.
Zımba. Helal Baran.
Baran at araya Baran.
Ahmet.
Orada, orada, bas orada. Çıkartma, çıkartma. Bizde akif.
Yürü koş Süleyman koş. At önüne at. Bırak. Yürü. Ya yetişsene ya.